Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Merhaba. Bugün sizinle Kur'an-ı Kerim'in çok düşündürücü iki ayetine odaklanacağız. Müddessir suresinin sonlarına doğru yer alan 55 ve 56. ayetler.
Evet, bu ayetler özellikle insanın iradesi ve Allah'ın iradesi konusundaki o hassas dengeyi anlamak açısından kilit rol oynuyor.
Aynen öyle. Bir önceki bölümde inkarcıların Kur'an'dan yüz çevirmesi anlatılıyordu. Hemen ardından geliyor bu ayetler. Amacımız da bu derin anlam katmanlarını özellikle tefsirler ışığında sizin için biraz daha açmak.
Harika bir konu seçimi.
Önce 55. ayete bakalım. فَمَنْ شَاءَ ذَكَرَهُ. Yani artık dileyen onu, Kur'an'ı düşünüp öğüt alır. Oldukça net gibi değil mi?
Evet, ilk okuyuşta sanki seçim senin der gibi. Öğüt almak isteyen alır, istemeyen almaz. İradeye güçlü bir vurgu var.
Ama işte tam burası ilginçleşiyor. Hemen sonraki 56. ayet şöyle. وَمَا يَذْكُرُونَ اِلَّا اَنْ يَشَاءَ اللّٰهُ هُوَ اَهْلُ التَّقْوَى وَاَهْلُ الْمَغْفِرَةِ. Yani fakat Allah dilemedikçe öğüt alamazlar, o takvaya en layık olandır, mağfirete en ehil olandır.
Ha, işte o nokta.
Şimdi bu ilk ayetle çelişiyor mu acaba? Bir yanda dileyen alır deniyor, diğer yanda Allah dilemedikçe alamazlar. Bu nasıl yorumlanmalı? Tefsirler ne diyor bu konuda?
Aslında tefsirlere baktığımızda bunun bir çelişki olmadığını, aksine birbirini tamamlayan bir süreç olduğunu görüyoruz. 55. ayet yani femen şa'a zekerahu insanın cüz'i iradesini yani niyetini, çabasını, Kur'an'a yönelme isteğini ifade ediyor. Özellikle Tabari, Zemahşeri gibi alimler bunu vurgulamış. Yani ilk adım o kapıyı çalma isteği insandan gelmeli. Bu bireysel sorumluluğun altını çiziyor.
Anladım. Yani ilk kıvılcım, ilk yöneliş bizden. Peki 56. ayet?
56. ayet yani وَمَا يَذْكُرُونَ اِلَّا اَنْ يَشَاءَ Allah denkleme ilahi irade boyutunu katıyor. İbn Kesir gibi müfessirler de buraya dikkat çekiyor. Şöyle ki sizin o ilk adımı atmanız,